Şu sosyal medya arkasına bir bakalım. Reklamdan sonra bakalım. Acık bakalım, önüne bakalım. Ne olur? Önüne biraz bak. Çünkü tam çok güzel, çok bilinçli bir yerden girdi. O yüzden ona bakmak istiyorum. Bir de bu e, tabii genel bir teşhir meselesi var ya. Orada e, ilk olarak Erol abiyi şey yaptık değil mi? Dur.
Merhaba sevgili dostlar.
Bunu teşhir meselesinden dolayı söylemiyorum. Erol abiye saygımız sonsuz.
Çok tatlı.
Erol abinin üst üste e, gelen postlarını e, izledikten sonra ya rehabilite oluyorsun ya intihara niyetleniyorsun. <laughs> e, ikisi de olabilir. Farklı efektler. Ben de hayatıma son verme isteği uyandırıyor ama birçok kişi e, çok mutlu oluyor. E, genelde e, şey aşmış. Aşmış insanlar. Yani onlar mesela izleyecek. Şimdi arka arkaya önce Erol abi, sonra e, ulusal gururumuz e, Tarkan. E, o ikisinde bu aşmışlık var. Yıldız Tilbe var onlardan sonra gelen. Yıldız Tilbe'de tekrar ülke şartlarına geri dönüyoruz. Ama e, şimdi Erol abiye bir bakalım.
Bu bir incir ağacı. Benim çok sevdiğim bir incir ağacı. Sararmış, sonbahar geldi, dökecek yapraklarını.
Dur, dur.
Mutluluk var ama burada ya.
Yani, evet.
Katılıyorum.
Mutluluk var.
Hayır,
Çok
Evet ya.
işin ilginci ne biliyor
gerçek bir mutluluk
Kendini
musunuz?
mesela bu.
Mesela
bozmadan o kadar doğal akışında ki
Sahte bir şey katiyen değil.
bu olmadan önce ne yapıyordu?
yani.
Ne yapılıyordu?
Efendim?
Mesela Erol Evgin bunu yaparak belki rahatlıyor ya. Bir, bir, bir sebebi var bunu yapmasının. Şimdi bu olmadan önce biz nasıl rahatlıyorduk?
Zaten Erol Evgin değil. Ya bu kişi Erol Evgin değil. Benim sürekli iddiam bu. Çünkü Erol Evgin e, kariyerini büyük bir başarıyla hiçbir sallantı olmadan sürdürdüğü için benim kanaatim şu. Ben e, kardeşleri de biliyorum. E, hiçbiri Erol Evgin'e benzemiyor. Yani Erol Evgin, Erol Evgin değil. Sektörün Erol Evgin'e ihtiyacı olduğu için başka birisi onu devraldı. Yani bir başkası var orada. Ama Erol Evgin gibi davranıyor falan filan. Yani bu çünkü sektör zaten bunca yıl bu kadar düzgün bir kariyere bir insan hayatı müsaade etmez. Yani insan bir yerde düşer, bir yerde kendini bozar, bir şey olur. Yani böyle gelmez bunca yıl. Ve hem fiziksel olarak deforme olur hem ruhen deforme. Onun için belli aralıklarla değiştiriliyor. Yani mesela bu kaçıncı Erol Evgin bilmiyorum. Belki üçüncü, dördüncü olabilir.
Kaçıncı?
Yani ama kraliyet gibi hani Erol Evgin bir, hani üçüncü Charles yok mu şimdi mesela değil mi?
Devam ediyor.
İngiltere'de onun gibi, evet. Devam.
Bizimkiler kavga ediyorlar. <laughs> Merhaba sevgili dostlar. Fındıkları görüyor musunuz? Bayağı oldular. Bunların olduklarını nereden anlıyorum? Sincaplar gelmeye başladı.
Dur.
Sincap.
Anlattıkları da bu yönde.
Böyle pastoral.
Pastor. <laughs> Yani ne olursa olsun bunu anlatıyor. Ee, büyük ihtimalle kim Erol Evgin'se ona da sabahları bir trankilizan iğnesi yapılıyor. Ee, ve böyle devam ediyor güne. Evet, devam.
Yiyor çoğunu. Merhaba sevgili dostlar. Size elmalarımı takdim ederim. Uzağında kızardılar. Neredeyse düşecekler.
Ya çok tatlı bence bu arada.
Bugün toplarım onları. Merhaba sevgili dostlar.
Dur. Yani hep aynı şey değil. Yani yaz var, kış, son. Yani yaz, sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Yani
Mevsim geçişleri.
yani evet. Anlaşılması da kolay yani.
Benim anlamadığım bunlar Erol Evgin'in meyveleri herhalde.
Tabii tabii.
Değil mi yani? Öyle sırada dağ bayıra
Tabii tabii.
Bahçede.
Ama işte hangi
çıkıp da onları anlatmıyor yani.
Hayır.
Benim
mevsimde ne,
Şeyi
fındığım, benim
ne yemek gerek?
onun yani Erol abi tabii, şimdi adres vermeyeceğim de Erol abinin oturduğu bölgede hani bütün hepsi onun mu onu bilmiyorum.
elmam.
Belki de onun bahçesi bir yerde bitiyordur. Sonra başlıyor. Yani şey de olabilir.
Bayağı fındığı, elması çünkü her şeyi var.
Ama bir şey diyeceğim yani hangi meyve, hangi mevsimde ne meyve yenir, ne sebze yenir onu şu
E tabii.
Takip edebiliyoruz mesela.
an bize anlatıyor,
Öğreniyoruz.
Zaten bu videoların amacı o galiba.
anlatabilecek yok.
Değil mi?
Evet, bu yani benim dışımda herkese mutlu ediyor.
Mevsimine göre meyveleri tanıtmak.
Bir tek ben burada kötü oluyorum yani. Onu yani paylaşıyorum. Bende bir problem var çünkü. Evet, devam.
Meşe ağacı gördüm. Daha yavru bir meşe ağacı. Bakın ne kadar güzel. Sararmış yapraklar ama daha dökmemiş yapraklarını. Ormanların uğultusu başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. <laughs> Ormana yakışan bir türkü oldu değil mi?
Dur. Çekimde de çok başarılı yani, değil mi?
Tabii fon kayıyor.
Arkasında yani yeşil
Çok güzel pan yapıyor, evet.
Ama belli, ona
yapmışlar falan.
Gimbal varmış.
ait değil ama belli.
Ha?
Ormanda çekmiş belli yani.
Evet ama
Evet bu,
Set
böyle ya
bu değil.
değil mi?
müthiş. Ya ha?
Evet yani bu, bu en son kendi arazisinde değil herhalde.
Değil değil, kendi arazisi değil bence.
Yoksa biz atalım kendimizi.
Çünkü bayağı
Ya kendi arazisi.
<laughs> Yoksa atalım.
orman.
Konu başka bir yere gitmeye başladı şu anda.
Yani Allah
Bayağı orman.
Ben orman onunmuş mesela.
nazardan saklasın, bu tabii ki çok acayip.
Bayağı orman.
Devam.
Tarkan çekime giderken video.
Dur. Şimdi Tarkan bize ancak çekime giderken bir video koyuyor yani. Anladın mı? Hani ben yoldan ararım gibi.
Onunla yetin.
Yani <laughs> biz, bizi hiç evden aramıyor.
Onunla yetin.
Yani vakti yok bize. Ee, yılda bir kere konsere çıktığı halde çok yoğun. Ee, yolda giderken, çekime giderken işte iki göz hareketi falan. Değil mi? Vallahi ondan ne gelse Erol abi gibi ne gelse mutlu oluyor.
Endorfin geliyor direkt yani.
Ya bir böyle birkaç göz eskiden biliyorsun e, Yıldo değil mi? Ne?
Aa evet ya evet.
Evet değil mi?
Nasıl popüler olmuştu onunla ama?
Ha?
Yıldo o, o gözle.
Ama Tarkan'da da var. Tarkan'da da bir yıldolaşma oldu. Yani ne falan.
Öyle mi? <laughs>
Şimdi gençler bilmez ama hani değil mi? Tarkan'da da bir hani böyle bir gözle çolak falan böyle bir şey yapıyor yani, değil mi?
Yıldo'yu.
Ona. Bir de Tarkan da Erol abi gibi. Belki o da Tarkan değil. <laughs> Çünkü bu yeni çocuğun şuraları çok şey. Ee, değil mi? Eski Tarkan gibi değil. Eski Tarkan dişleri ayrık. Değil mi?
Kilo almıştır ama belki canım. Yeni uyanmıştır.
Yeni çocuk işte, yeni Tarkan, ya siz
Yeni uyanmış.
Evet.
bilmiyorsunuz
İşte onu anlatıyor.
O da kalçada.
sektörde bir sürü insanın yerine gel.
Evet almış.
Mesela Atilla Atasoy, o da kendisi değil.
Evet.
Atilla Atasoy da mesela ben yani o değişmiyor değil, başka birisini getirip koyuyorlar ona.
O da hiç değişmeyenlerden arkadaşlar. Onlar hep difrizde yaşıyormuş gibi. <laughs> Hakan, Hakan Peker.
Yani sektörün ihtiyacı var diyorlar.
Ne varsa hemen.
Upgrade.
Muzo sana da yapılabilir.
Bana yap ama bana ihtiyaç var mı? Bak ben burada duruyorum.
Hayır ama belli bir sene sonra senin yerine de başka birisi geçecek.
Evet, update edilebilirim. Doğru.
Yani evet. Bak mesela bu bu Tarkan, bu Tarkan hangi Tarkan sürümü bilmiyorum.
Buralarımı çıkartırıyormuşum falan böyle. Birden evet böyle.
Bu kaçıncı Tarkan bu yani, iki mi üç mü ne?
Son Tarkan.
Bu son Tarkan'da e, şuralar çok şey yani gözler daha şey, e, daha uzak doğu, daha ince. Şuraları çok değişti. Bir de saçları gürleşti yeni Tarkan'ın. Yani bu yeni çocuk öyle.
E, güncelleme gelmiş.
Bir güncellemesi var yani ama başka birisi mi onu bilmiyorum. Bu daha şey, en sakin Tarkan bu. Bu yoldan arıyor bizi.
He.
Çok da fazla çekim yapmıyorlar yani. Ancak işte Tarkanları karşılaştırmak şey olmuyor açısından. Evet, devam edelim.
Çekti.
Günaydın.
Dur!
Ha evet. Bu göz.
Bunlara bayılıyor.
Şimdi, şimdi bu göz hareketi evet.
Yani evet. Hani seri katil e, işe gidiyormuş gibi günaydın falan.
Evet. Evet. Bu göz öyle evet.
Anladın mı? Yani bir yıldoluk dediğim bu hani tam yıldo diye.
E şimdi bu evet.
Günaydın fışk fışk.
Evet.
Evet. Öyle bir şey var. Devam.
Arabadan bir video paylaşmayalı bayağı oldu.
Dur!
E dedim.
Yani bu mesela şimdi arabadan bir video paylaşmayalı bayağı oldu. E, <laughs> yani hani siz nasılsınız? O güzel eski güzel günler gibi. Yani eski güzel günler gibi hani e, no news good news yani hiçbir şey yok. Hani olay yok ki memlekette. Ne, ne yapsın Tarkan bize, ne versin Tarkan? Yani bizde ne var, biz istiyoruz hadi Tarkan anlat bir şey falan. İşte arabadan bir video paylaşmayalı bayağı düşünün. Evet ya. Daha dün konuştuk.
<laughs> Tarkan nerede?
Yani Tarkan da arabadan video paylaşmayalı bayağı oldu. Hani ne olacak hani? Değil mi? Evet. Ama işte o da haberi yok herhalde ne oluyor ne bitiyor değil mi? Devam.
Zamanı geldi.
Dur. Bir de kendi kendine bir şeyler var.
Ben
Erol abi de de var o.
Bir periyoda bağlamış.
Ah ne tatlı değil mi? Ağaçlar, sincap falan. Buna <laughs> yani o kadar ne, ne oluyor bunlara ben anlamadım.
Bunda ne var?
Ben sabahleyin şey gibi uyanıyorum yani mesela sekiz tane cinayet işlemek üzere kalkıyorum yataktan. Saymışım şu sekiz kişi öldürülecek. <laughs> Yani bunu mesela kendi kendine arabadan da video paylaşmayalı bayağı. <laughs>
Nasıl bir pozitif?
Yani değil mi? Bayağı oldu. Ne güldürdü bu beni şimdi? <laughs> Devam.
Bir çekime doğru yol alıyorum. Güzel projelerle yakında yine karşınızda olacağım. Yine hummalı çalışmalar başladı anlayacağınız.
Dur. Yani evet, ihtiyacımız var. Ne oldu Tarkan? Güzel projelerle yakında karşınızda. Evet, evet, evet. Ne Tarkan ne proje yapıyor acaba? Devam.
Hadi bakalım. İnşallah sonucunu beğenirsiniz. Ay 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 çok heyecanlı. <laughs>
Dur, gerçek.
Eyvah.
Şimdi ben niçin Yıldız'ı çok seviyorum? Çünkü bu gerçek. Dizi izlerken makyaj yapıyor, kendisini çekiyor, bir yandan iletişim. Hakikaten vakti olmayan insan bu. Bu vakti olmayan insan.
Çok tatlı ama ya.
Evde, kuliste, başka bir yerde, değil mi? Ve gerçek. Yani bu bizim gerçeğimiz. Gerçek bu, değil mi? Yani işte bu haldeyiz. Buradan yazılar geliyor, bir yandan makyaj ama kaçırmaması gereken bir drama var orada falan filan. Bu gerçek, hayatın ta kendisi. Biz buyuz. Devam.
Şu evi imzalamıyorum.
Dur. Bak hayatın ki orada. Anladın mı? Arada ona falan. Var mı? <laughs> Yeni projelerle. Bakın ağaç. Var mı böyle bir şey? Hatta gözü bile çıkarabiliyor. Bak, aa göz çıkmış filan. Yani değil mi? Arada da böyle bir şey, bir gülme dolu <laughs> falan. İşte biziz bu. Devam.
Çok tatlı ya.
Sonra yine gelirim.
Ne yapacaksın? Her gün bankanın çıkışına gelip beni mi bekleyeceksin?
Yorgunum.
Dur.
Yoğurt mu dedi? Ne dedi?
Bu
Yorgunum dedi.
Yoğurt mu dedi? Yorgun.
Yorgunum.
Ha, yoğurt anladım ben.
yorgunum dedi. Bak hiç Erol abiden, Tarkan'dan duymadığımız laflar. Yorgunum. <laughs> Yeni projeler.
Allah Allah.
Ah, ortancalar açmış. Hiç öyle bir şey değil, değil mi? Devam.
Falanım filanım işte.
Falan filan.
Dur. Bak öpücükse yıldız dağıtıyor ama böyle muah falan değil.
Eyvah.
Değil mi Muzo?
Evet. Yıldız Tilbe'yi seneler önce e, karşıda oturuyorum o zaman. Arabayla geçiyorum bir delikanlımı söylediği zamanlar. Nasıl bir bağıra bağıra söylüyor delikanlımı. Allah Allah dedim, kim bu kadın yani? Baktım kendi şarkısını açmış, araba üstü açık. <laughs> Bağıra çağıra söylüyor. Hiç kimse umurunda değil. Yani hakikaten burada dediğim gibi son derece ben o an onu istiyorum, bitti. Ya, o, o derece doğal yani.
Bence insan bu.
Doğal dedin ya.
Yani insansa bu
Ya gerçekten hiç yani.
Evet.
form benim için çok okey ya.
Sen Erol abiyle Tarkan'a insan değil mi demiş.
Estağfurullah.
Lütfen rica ediyorum.
Hiç öyle bir şey söylemedim.
Be- benim programımda hemen hemen Muzo biliyorsun böyle bir şey olduğu zaman
Tamamen doğallıktan bahsediyorum.
Hemen seni şikayet ediyorum şimdi.
değil mi? Hemen şey, hemen Seda Sayan gibi hemen Türk halkından özür dile. Sadece Tarkan'dan, Erol Evgin'den değil, Türk halkından özür dileyeceksin hemen.
Sevenlerinden. Doğallığı çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum.
Evet. Bu da bu da bir başka ama ben artık doğal olarak görmüyorum. Her yeni inşaatıyla gurur duyduğumuz, <laughs> gönendiğimiz bir yıldızımız. Yani artık ne evler ne evler abi.
Şimdi ne şarkıcı mı?
Efendim?
Şarkıcı mı?
Tabii şarkıcı. Aa.
Yani bir iki kere bana denk geldi şeylerde e, be, e, beyefendi.
Evet, evet. Kendisi alameti farkı tanıtmasını anlıyoruz kendisini.
Evet.
Ee, müthiş ama zaten bu da bu da başka bir şey.
Günaydın canlarım.
Ne ev yaptırdım yani. Ne evler aldım, ne ev yaptırdım.
Ha öyle mal varlığından bahsediyor.
Tabii.
Ha.
Mal varlığı yani.
Bunlar öyle herkesin karşısına çıkıyor mu Allah aşkına?
Şimdi Erol abi gibi değil.
Hakikaten samimi söylüyorum yani böyle
Erol abinin ağaçları var. Ondan sonra ki onlar hiçbir zaman benim ağacım demedi.
o fındığını gösteriyor, elmasını gösteriyor.
Erol abi de benim ağacım demez. Doğanın ağacı, sahip çıkmadı.
Evet.
Gözünü seveyim Erol abi.
Bazı çiçeklerine de çiçeklerine bile benim demiyor Erol abi. Tarkan da minibüsüne mesela benim demez minibüsü yani. Ama bize ancak yoldan ses.
Ama anlarız.
Tarkan yolda yola çıkıyor. Çok az çıkıyor herhalde yola. Uzun süredir yoldan paylaşmayalı diye falan. Devam.
Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın. Bodrum Turgut Reis Marina'daki evim bitmek üzere. Ramazan'ı ve bayramı Turgut, Turgut Reis'te Bodrum'da geçireceğim. Ondan sonra biraz ara bulursam Çeşme'deki evime gideceğim. Biraz da orada kalacağım. Ee, çok çalışırsan Rabbim sana veriyor, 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 veriyor.
Dur. Böyle. Var mı sizde?
Yok. Bizde böyle mal yok. Mal varlığı.
Yani hangi bayramı hangi evinizde geçireceğiniz konusunda seyircilerinizi, hayranlarınızı bilgilendiriyor musunuz?
Ya bu insanları değil de yani bu insanları şimdi takip hani edenlerde de bir bu bir patoloji.
Çok var bir de.
Yani bir insanın e, hani nasıl şöhret oldu? Bir zamanlar şey vardı sürekli e, yazın başında güneşlenmeye başlayıp Kasım'a kadar güneşlenen bir kadın vardı. Hep adını unuturum.
Ben de hep unutuyorum. Daha doğrusu unutmuş taklidi yapıyorum şu an.
E,
Eda Taşpınar.
Niye söylüyorsunuz?
Eda Taşpınar mıydı?
Sorduk mu size?
Yani bir yatar yani o bilirsin ki o kadın hiç kalkmıyor herhalde.
Allah Allah.
Habire güneşleniyor.
Eda Taşpınar dünyanın en küçük mayolarını giyen kadın.
Güneş yağı var zaten.
Çok şeydir, ince ince bir yapısı.
Bu aynı kadından mı bahsediyoruz?
Evet evet.
Aynı kadın, evet.
Evet.
Ha.
Zenci.
O ama o çok güneşleniyor.
Yani şöhret bundan mı geliyor? Yani insanlar, Türk insanı o yüzden mi biliyor? Çok güneşlendiği için mi şöhret olmuş?
E, mayo, mayo bikini tasarımları daha ziyade herhalde.
Evet.
Sen, sende de böyle bir eleştirel bir tavır görüyorum.
Kremlerini çıkardı.
Sen de hem Eda Taşpınar'dan bütün Türk halkından özür dileyeceksin şimdi. Ben öyle şeyler söylüyorum.
Çok özür dilerim.
İstediği kadar güneşlensin.
Çocuklar yeni başlayan bir e, şeyimiz var. E, sosyal medyada. E, neyim ol sen benim gel.
Akım
Ha, kısmetse olur.
Kısmetse olur.
Ondan sonra bir kırmızı odaları varmış bunların. Orada baş başa konuşma yapıyorlarmış. Bütün oğlanlar çok delikanlı, maço. Bütün kızlar da e, çok tatlılar yani.
Şey mi? Hani evlilik için mi bir araya geliyorlar?
Tabii tabii.
E, evli, kısmetse olur.
Televizyon programı değil mi bu?
Oğlanlara, Oğlanlara bayılıyorum.
YouTube'da yayınlanıyor.
Hiç yani hepsi, hepsi şey ağır abi yani. Ve birbirleri hakkında alırım ayağımın altına filan o vaziyetteler. Kızlar da şey yani genel bir akıl hastalığı. Yani bir, yani bir psikiyatri kliniği e, şeyinde havasında geçiyor olaylar.
Kesin.
E, fakat bu kısmetse olur televizyonda yayınlanan şu anda hani dijital platformlarda şey olabilir. Dijital platformlarda da bizim televizyoncular dijital platforma iş yaptıkları için onlar da bizim dizi kanallarına benzedi.
He.
Yani bütün dijital platform aynı prodüktörler çünkü aynı prodüktörler aynı haltı yapıyorlar. Fakat ben şunu anladım abi, bilmiyorum sizin de dikkatinizi çekecek mi? Bu kısmetse olur canlı şeyle çekilen birkaç kamerayla çekilen bir şey. Vallahi dizi. Dizi.
Yani, şey mi Okan?
Yani o kadar sette insan...
Aralıksız bir şey mi bu? Hani bir biri bizi gözetliyor gibi bir eve mi kapanıyor?
Evet ama bu dizi abi.
Ya yine de öyle demeyelim biz.
Hayır abi.
Metin yazılıyor mu acaba bunlara?
Hayır metin falan Bak, Bunu dizi olarak yani bunu bir e, reality show değil de Allah aşkına ya tabii ki birebir
Metin yok. Doğaçlama.
Bir- bir kurgusu var.
benim söylediğim çıkmayacak ama bir bak yani bir tık bir tık şey yapsalar hemen ulusal dizi kanallarında, şimdi sadece diziye bel bağlamış kanallarımız var ya, eski büyük kanallar artık büyük değiller.
Eskiden vardı ya,
Ondan sonra hmm. onlar da yayınlanırdı. Bak dizi olarak yayınlanırdı, reality show değil, bak görelim.
Mevzu ne?
Oyun dönüyor.
Dur. Bir dakika.
Ne dönüyor?
Baba, dizi bu.
Oyun mu?
Anlayamadım.
Oyun, bak kamera oyun dönüyor. Bak kamera açılarına bak.
Tabii kesmeler mesmeler.
Aa, ve bir sürü diziden daha iyi.
Evet.
Hatta e, Netflix'teki birçok Türk dizisinden daha iyi. Ben ben derim ki bak başlangıç kırmızılar mırmızılar falan David Lynch. Baba derim. Derim. Mevzu ne?
Evet.
Mevzu ne? Oturduğu yerde.
Evet, ışık falan çok güzel.
çat çat kameralar, Seçmeler falan filan.
evet,
Oyun dönüyor. Kızın hali falan. David Lynch abi.
Evet.
Baba David Lynch.
<laughs> Abi de öyle bir grotesk bir yanı var.
abi, Evet. Olay David Lynch. Yani bizim dizi dizi yönetmenleri uğraşsalar bu kadar iyisini çekemezler. Devam.
Oyun dönüyor.
Ayar oluyorum ha. Bak manitam falan diye dinlemeyeceğim sonra
Manitam yok benim artık.
Elimden bir kaza çıkacak.
Sen niye üzgünsün?
Gelir gelmez daha dakika bir gol bir üstüme geliyorlar ya. Bir Sedat, bir şey.
Eyeliner mı var hocam?
Oğulcan.
Ruj var.
Dur bak abi tabii ki bir süre sonra tabii şey oluyor, olmuyor tabii oğlanın oyunculuğu falan ama oğlan oyuncu değil ki, oğlan kendisi yani o yani ve de ağır abi yapıyor yani.
Eyeliner var.
Ve bunlar ünlü olduklarını da düşünüyorlar değil mi? Be, ya da ünlüler mi bilmiyorum da.
Şimdi
Arkadaşlar Twitter'da her gün T T'ler.
Abi.
Ben hiç izlemedim.
Ben de dondurucuda yaşıyormuşum gibi geldi.
Ama önüme düşen videolarda birkaç tane bir şey gördüm ve inanılmaz derecede etrafımda bir baskı var yani.
yok. Vallahi.
İzlemelisin.
İzlemelisin bak ama David Lynch hocam. Devam.
Malzeme çıkar mı mesela bundan seyretsem? Radyodan malzeme
çıkar.
Elimden Ters bir şey çıkacak.
Çıkar.
Kesin.
He.
Oo, gömlek açık.
Dur bak.
Dur. Aynı kapıdan.
Diğer ağır abi geldi. Bizim atıp tutuyordu ya genç adam, genç yön.
Şu.
Sesi çıkmadı. Ağır abi geldi.
Pozisyonu da bozmadı.
Gel lan dedi.
Ha öyle mi yapacaklar?
Kızı, kızı aldı.
Ha, kızı
Aynı kapıdan antre yaptı. Farkında mısınız?
Abi dikkatini çekerim kadraj. Ondan sonra.
Ya şeye baksana.
Abi,
e, dekor, dekor falan aydınlatma.
Abi.
Işık.
Baba bu ne?
Evet.
Aa.
Çok iyi görünüyor hakikaten.
David Lynch
Bu kadar laf söyledik ama yönetmen demek ki bayağı çalışmış.
evet, devam, Devam bak.
Ne alaka?
Gel buraya.
Ne alaka?
Gel. Çık.
Ne alaka?
Çık.
Alt yazıya bak Tolga. Aybüke'yi çıkarıyor.
Dur. Bak tabii şey oluyor yani. Oğlan aldı kızı götürüyor, çıkarsan muhabbetimiz keser. Biraz önce neler anlatıyordu. Tamam. Yani improvize tabii ki ama hocam planlar ya biz atlayarak gittik yani bu bizim şeyimiz. Kendi montajı kim bilir ne güzel.
Evet.
Ve bunu canlı çekiyorlar baba.
Bu böyle devam
Kimse yönetmeni hemen geçsin abicim bizi yönetmeye başlasın.
Yok.
Peki şey mi bu? Bir ev mi yoksa hep bu odada mı çıkıyor? Hep bu koltuk.
Ha?
Yok yok başka
başka şeyler var.
Yahu tamam da ne plan belli, ne çekim programı belli. Ne bir şey.
Baksana seyrediyor, biliyor.
Ee, şey hareket ediyor herkes.
Mikrofonu taktık çıktık o kadar.
Ya o kadar.
Evet.
Yani böyle bir şey hani kazai bir durum. Bu kadar nasıl planları kesiyorsun? Oğlan giriyor, çat kamera açılıyor. Hop tip bilmem. Nasıl oluyor ya?
Müthiş. Kusursuz bir yönetim.
Müthiş. Kim yönetmeni acaba? Hemen versinler. Bunlar dizi çeksin. Vallahi çok iyi. Netflix dizilerinden iyi ya. Ciddi söylüyorum. Yani. Devam.
Yani sen böyle misin yani? Oyun, oyuncak mısın kızım sen? Bunlar ikinci el delikanlılar ya.
Baharcan'da.
Ya kim yani?
Size konuk olmuş muydu?
Yani ne özel?
Olmaz mı?
Ben sanki izlemiştim o bölümü.
Olmaz mı? Evet. Ee, orada sonra ben tedaviye aldılar beni. <laughs>